Sizleri kamuoyundan çok yakından takip ediyoruz. Bayramlarda evlerimizi tatlandıran, sizin ellerinizde o güzel şekerleri yemek güzeldi ama maalesef çalışanların hak ve hukukuna gelince patronlar birdenbire o şekerleri size zehir ediyorlar. Onları buradan bir kez daha lanetliyoruz, kınıyoruz. Sizler daha güzel bir yaşam elde etmek için mücadele ediyorsunuz. Sendikamızla birlikte Tek Gıda İş Sendikası Türkiye'de tarih yazan sendikalardan bir tanesi. Bazı sendikalar çok laf ederler ama tarih yazmak başka bir görevdir. Tarih yazan sendikanızla birlikte daha da birlik olarak birliğinizi, beraberliğinizi daha pekiştirerek bu grev mücadelesinden başarıyla çıkacağınıza yürekten inanıyoruz. Değerli dostlar, bu günler çok değerli günlerdir. Birçok üniversite bitirebiliriz. Birçok okullardan mezun olabiliriz. Ama inanın şu grevden mezun olmak kadar hiçbir başka güzel bir şey yoktur. İşte yan yanasınız, omuz omuzasınız. Sağcısıyla, solcusuyla farklı düşünseniz bile ekmeğiniz için bir olmuşsunuz. Birlikte mücadele ediyorsunuz. Daha güzel yaşamak için. Hiç kuşku yok ki sizin bu birlikteliğiniz bizlere de, siyasilere, siyasilere de örnek olacaktır. Bundan emin olun. O yüzden emekçiler olarak siyasetten geri durmayın. Belirleyici olan maalesef ki ülkemizde siyasettir. Fakat bizim emekçi kardeşlerimiz nedense en zor işi yapmalarına rağmen üreten birçoğu, üreterek var edenler.